Uçan kuşlara, martılara sordum. Bekliyor dediler rıhtım durağında. Yağmur yağıyor, toprak kokuyordu. Denizse dalgalı, aşk köpürüyordu. Martılar çığlık atıp süzülüyor. O seni bekliyor, tut ellerini diyordu. Yüreği titreyip senin için çarpıyor. Gülümseyen gözlerle el sallıyordu. Şu ertelenmiş hayatın son şansı sanki deniz feneri gibi karşında parlıyordu. Sığındığım tek liman, son vapursun. Rotası da sensin, pusulası da sen. Çözdüm halatları, bindim o gemiye. Adı sevda dedim, çıktım güverteye. Özgürlüğe düşkün martılar gibi kanatlanmış aşka davet ediyordu. Bu ilk görüş belki de bir başlangıçtı. Serap gibi bir gün, masal gibi bir geceydi. Rüya mı, gerçek mi, yoksa hayal miydi? Ömre bedel, ölümsüz tek bir geceydi. O limandan kalkan son vapur yanaştı limana, gitme ne olur. Veda etme rıhtıma lütfen, lütfen dur. Martılar konup fısıldaşıyordu. O gitti ama dönecek diyordu. Kalbim ağlıyor, ciğerim yanıyordu. Artık veda zamanı, sil gözyaşlarını. Bu şehrin havasını, toprağını, taşını. Seninle sevdim suyunu, ekmeğini, aşını. Martılar ağlıyor, son gemi kalkıyor. Ayrılık şarkısı yine yeniden çalıyor.
Ayrılık değil, sanki bir kıyamet. İçimden bir ses, gitme kal diyordu. Hava kasvetli, rüzgar sert esiyordu. Martılar hala rıhtımı terk etmiyordu. Kanatlarını açmış albatros gibiydim. Artık yalnız değildim. Sen benimdin. Bu ne bir ayrılık, ne bir kopuştu. Ne de dönüşü olmayan bir sondu. Martılar şahit. Ömür boyu sürecek. Bir aşk romanının ilk sayfasıydı. İlk sayfası.